Merhaba arkadaşlar. Bugün size Windows Update'ten, yani Windows güncelleştirmelerinden bahsedeceğim. Windows güncelleştirmeleri nasıl yapılandırılır? Hangi ayarları değiştirirsek neyi etkilemiş oluruz? Güncelleştirmeleri yüklerken neyi izlememiz gerekiyor? Hangi yolda davranmamız gerekiyor? Ondan bahsedeceğim. Şurada başlat kısmına tıkladığımızda denetim masasını görüyor olacağız. Denetim masasına tıkladığımızda da Windows Update seçeneği var. Buraya ilk tıkladığımızda karşımıza çıkan pencere şu anda bizi bekleyen update var mı? Yani güncelleştirme var mı? Onu görüyoruz. Burada bir önemli ve 9 isteğe bağlı güncelleştirme var şeklinde bir pencere görüyoruz. Bunun ne olduğundan birazdan bahsedeceğim. Eğer burada güncelleştirmeleri yükle dersem şu anda bir önemli güncelleştirme yükleyecek ve 9 isteğe bağlı güncelleştirmeyi yüklemeyecek. Bu tabii benim ayarlamamla alakalı bir kısım. Eğer tüm güncelleştirmeleri seçersek hepsini tek bir pencerede görüyor olacağız. Güncelleştirmelerin en son denetlendiği tarihi, işte hangi güncelleştirmeler geçmişte yüklenmiş onu görmek için şuraya tıklayabiliriz. Şimdi ayarlardan size biraz bahsetmek istiyorum. Burada ayarları değiştir kısmına geldiğimizde bize birkaç farklı seçenek sunuyor Windows. Bunları açtığımızda güncelleştirmeleri otomatik olarak yükle önerilen kısmını biz seçersek Windows 7 ile ilgili veyahut da Windows XP 8 de olabilir, İşletim sisteminizle ilgili çıkan bütün güncelleştirmeler otomatik olarak size sorulmadan yüklenir. Bu önerilen denir ama aslına bakarsanız ben çok da önermiyorum. Güncelleştirmeleri karşıdan yükle ancak kurma konusunda kararı bana bırak derseniz bu Windows'taki bütün güncelleştirmeleri bilgisayarınıza indirir ve size hemen şurada sağ altta, bakın şurada da gördüğünüz gibi bir bildirim ekranında sizin karar vermenizi bekler. Bu bilgisayarınıza indirir, download eder ve sizin yüklemeniz için sizin karar vermenizi bekler. Güncelleştirmeleri denetli ancak karşıdan yükleme ve kurma konusunda kararı bana bırak derseniz bu da güncelleştirmeler çıktığında size bununla ilgili yine sağ alt tarafta bilgi verir ama bilgisayarınıza indirmez ve kesinlikle yüklemez. Güncelleştirmeleri hiçbir zaman denetleme seçeneğine gelecek olursak bu Windows güncelleştirme opsiyonunu devre dışı bırakır. Yani Windows ile ilgili hiçbir güncelleştirme almamanızı sağlar. Bu önerilmez. Gerçekten herhangi bir zararlı yazılım veyahut da Windows'ta oluşan bug'larla ilgili Windows'un sunduğu düzeltmeleri alamazsınız. Ve işletim sisteminizde belli bir zaman sonra sorunlar yaşayabilirsiniz eğer bunu seçerseniz.
Burada önerilen güncelleştirmeler seçeneğinde bakın önerilen güncelleştirmeleri önemli güncelleştirmelerle aynı şekilde ver. Bu kısmı seçerseniz işte az önce bir önemli güncelleştirme, 9 tane de önemli olmayan, yani sizin seçeneğinize kalmış güncelleştirme var diye bir pencere görmüştük şurada. Tekrar açayım. 9 isteğe bağlı bir tane önemli güncelleştirme var. İşte bunun çıkmasının nedeni şuradaki seçeneğin seçili olması. Eğer siz de sadece Windows önemli olan ve mecburi gibi duran, yani olmazsa işletim sisteminizle ilgili herhangi bir sorun çıkartacak olan güncelleştirmeleri yüklesin ama her güncelleştirmeyi de yüklemesin istiyorsanız bunu seçmeniz ve ardından tamamı tıklamanız yeterli olacaktır. Bendeki ayarlarda güncelleştirmeleri karşıdan yükle ancak kurma konusundaki kararı bana bırak seçeneği mevcut. Ben bunu seçtiğimde ve altındaki şu pencereden bunu tıkladığımda tamam dersem eğer, bu durumda şöyle bir senaryo oluşuyor. Bilgisayara Windows güncelleştirmeleri indiriyor, yükleme konusunda kararı bana veriyor ve önemli güncelleştirmeler veya isteğe bağlı güncelleştirmeler diye bunu da kendi arasında ikiye bölüyor. Tüm kullanıcıların bu bilgisayara güncelleştirme yüklemesine izin ver seçeneğine tıklarsanız, ben bu bilgisayarda yönetici hakkına sahibim, sizde de olabilir. Ancak bazen ofislerde veyahut da farklı ortamlarda farklı kullanıcılar da yönetici hakkına sahip olmuyorlar. Ancak güncelleştirme yüklemeleri gerekiyor. O durumda bunu seçmeniz yeterli olacaktır. Şimdi bunu bu şekilde bırakıp güncelleştirmelerle ilgili diğer kısımlara geçelim. Eğer şurada güncelleştirme geçmişini görüntüle derseniz bugüne kadar yüklediğiniz güncelleştirmeleri hangi tarihte, bakın şurada görünüyor ve nasıl yüklendiği, başarılı olmuş mu olmamış mı, önerilen mi yoksa önemli bir güncelleştirme mi, hepsini buradan görebiliyorsunuz. Bunları silmeniz gereken herhangi bir durum olursa şuradaki KB numaralarından takip ederek program ekle kaldırdan, şuradan hemen açayım. Ben buna kısa yolundan ulaşıyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Program ekle kaldırdan yüklü güncelleştirmeleri görüntüle deyip buradan yüklü güncelleştirmelerden bu KB numarasından herhangi bir tanesini seçip bunun kaldırılmasını çift tıklarsanız bunu uninstall etmeye başlayacaktır. Bakın şurada kaldır diye bir seçenek var. Örneğin bu güncelleştirme bizim bilgisayarımızda herhangi bir soruna neden oldu. Direkt olarak buradan kaldıra seçerek bunun kaldırılmasını sağlayabilirsiniz.
Windows Update ile, yani güncelleştirmelerle ilgili söylemek istediğim son bir konu. Eğer Windows'unuz orijinal değilse bu konuda Windows güncelleştirmelerle beraber sizin yazılımınızı kontrol eden bir tool yükleniyor. Bu tool da sizin yazılımınızın kaçak olduğunu, korsan olduğunu yakalayabiliyor. Bunu da ek bir bilgi olarak buraya diyelim. İyi akşamlar.